Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kümes yapım videomuzla birlikteyiz.
Kimle kümes yapıyorsun Yasir?
Dedemle.
Dedenle. Deden kümesimizi yapıyor. Sen de dedene yardım mı ediyorsun?
Evet.
Ama karşılığında da bir şeyler alıyorsun değil mi?
Evet.
Kaç para yevmiyen?
Şu an 2 günde 100 lira.
Yevmiyeyi peşin mi aldın?
Evet.
Para sende mi?
Evet.
<laughs> Hadi iyisin. Kaç tane kümes yapıyoruz Yasir buraya?
5.
5 tane bölme yapıyoruz.
Bölme. Bölme mi?
Evet, 5 bölme yapıyoruz bak.
Bölme mi olacak?
Dedem bak.
Ben buraya kale gibi kale olarak da kullanırım.
Kale olarak. Ama bak yaş yerlere şey yapma. Dokunma. Şimdi ölçüler kaça kaç Yasir?
Ne?
Ölçüleri kaça kaç?
Nasıl yani?
Ölçüleri, iç ölçüleri kaç metreye kaç metre? Biliyor musun?
Hayır.
Bak şimdi. Şuradan ölçelim. Tut ucunu metrenin.
Ha, hatırladım.
Tut, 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 tut. Daya oraya. Hayır, içine, duvarın içine. Bakın arkadaşlar, iç temizi 143. Şimdi şu duvar, karşı duvara tut.
Baba burayı biliyorum ben.
Kaç?
170 kaç demiştim ben? 170 kaçtı?
Daya daya, 170 yok.
170'lerdeydi.
Oo, harbiden 170'lere kadar gelmiş burası. 168, dışı 178. Bura bu kadar uzun mu ya?
Ben dışarıdan ölçtüm de.
150 ölçmüştük biz bunu.
Ben dışarıdan ölçtüm. Şunu ben buraya kendim tutturdum da. Oradan ölçtüm.
Aa, Yasir. Acayip kıyak kümeslerin oluyor ha.
Ya?
Büyük büyük. 170'e 150 gibi. Deden sana yardımcı çağırdı ama sen sanki dedene engel oluyorsun Yasir. Nasıl olacak o iş? <laughs> Deden duvar yapmak kadar da seninle mi uğraşıyor yoksa?
Yok.
Senle dükkana gidelim mi?
Yok.
<laughs> Şimdi şöyle uzaktan gösterelim. Bakın arkadaşlar, 5 bölme. Sağ olsun babam geldi yine. Yoksa bizim yapacağımız yoktu bu kümesi. Şöyle ölçüler. Arka duvarımızın yüksekliği 190 santim.
Neresi?
Burası 190 santim Yasir. Şöyle ölçelim dostlar. Bakın şu an 192. 192 santim şu arka duvarımız var. Ön duvarda 175 olacak.
Bu mu?
Evet, onu istiyor deden. 175 santimde ön duvarımız var.
Çatıda yaklaşık 15 santim eğim oluyor arkadaşlar. 170 olduğuna göre %10 eğim yapmış oluyoruz. Böyle çatı yapılarında %10 gayet yeterli. Bakın şu üst saçağın altına sokacağız zaten çatıyı. Yani şuradan başlayacağı için yukarıdan da herhangi bir su gelme durumu yok. Suyu ön tarafa alacağız. Zaten biliyorsunuz İbrahim'le bu betonu dökmüştük ama babam betonu hiç beğenmedi. Çok yamuk dökmüşüz. O yüzden <laughs> duvarların altını besliyor bakın. Buralarda kot, yani mesafeleri, tuğla yüksekliklerini tutturmak için ara ara şu altları da aynı şekilde besledi. Şimdi burada 5 tane bölme yapıyoruz. Bu 5 bölmenin sadece kapılarında pencere gibi tel olacak. Geri kalan her yeri kapalı. Zaten gaz betonla yapıyoruz. Gayet sıcak yapılar olacak. Böyle 5 tane özel ırkı koyacağımız bir kümesimiz olacak.
Bu yağmur, yağmurlu. Gerçek kaç kıyafetim değil bu.
Limon brakeli buraya çıkarmayacağız arkadaşlar. Limon brakel içeride. Orası çünkü limon brakel diyorum. Limon hayır, cüce koşini. Orası cüce koşin kümesi yaptık. Ve orada 7 katlı küçük bölmelere de yine cüce ırklardan hayvanlar koyacağız. Orası tamamen cüce ırk kümesi oldu.
Kaç santim? 21.
Şimdi dostlar şöyle söyleyeyim. Ytong'un paleti 1.08 metreküp. Bunu 10 santim aldığınızda yaklaşık 10.8 metrekare alan yapar. Ytong'u kendi Ytong yapıştırıcı harcıyla böyle boşluksuz örebilirsiniz. Bakın böyle cillop gibi, tuğla gibi boşlukları olmaz. Ve aralarına herhangi bir şey girme durumu da olmaz. Burayı sıvayıp boyama niyetimiz de var. Belki buraları sıvayıp boyarız. Daha böyle şık, güzel kümesler olur. Burada 5 bölmeyi, önlerindeki bahçeleri de ayıracağız.
Tam.
Tam mı Yasir? Yasir güzel oldu mu kümesler? Fıstık gibi oldu değil mi? Altından sansar mansar da giremez.
Ama en az çalışma 5. bölmede. En az çalışma.
Orası daha mı geri kaldı? En çok bunlar mı yürüdü?
En çok 3. bölüme.
Yasir şu an senin boyunu geçmiş burası.
Evet.
Her bir Ytong'un yüksekliği kaç santim biliyor musun Yasir?
Hayır.
25 santim.
Yok.
Uzunluğu da 60 santim. Buradan arkadaşlar ölçüleri hesaplayabilirsiniz, adetleri. 25'e şu yükseklik 25.
Bunlar normalden büyük çok.
Uzunlukta normalde 60'tır. Normalden büyük değil, standart Ytong. Niye normalden büyük olsun? Ona göre tuğla adetinizi, gaz beton adetinizi çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi arka taraf 191 metrelik perdenin üzerine devam ettik. 90 santim geliyordu perdemiz. Bakın 4 tane gaz beton koyduk. 1 metre 1.90 oldu. Ön tarafı da kaç tane yapıyor? 6-7 tane koyduğumuz zaman 175 santim oluyor. Şu an 1, 2, 3, 4, 5.'yi koymuşuz. Buraya 2 tane daha koyacağız. 175'te de ön tarafı bitireceğiz.
Çamur gibi.
Hı?
Çamur gibi.
Çamurdan ziyade hamur gibi desen daha doğru.
Hamur evet.
15 santim eğim vermiş oluyoruz arkadaşlar. İçeriye de çok rahat girip içeriği temizliyor olacağız. Çünkü 175'in üzerine bir tane 5'e 10'dan çerçeve yapacağız. Onun üzerine çatıyı yapacağız. Yani çatımız en düşük yerde 185-190'larda olmuş olacak aslında. Çünkü bir 5'e 10 yatık, bir de 5'e 10 dikey. Ne yapar? 15 santim. Üzerine de çatı örtüsü gelecek. 175'e 15'i koyduğumuzda 190 santim bu ön taraftaki kendi delinmiştir oğlum.
Şurayı kim delmiş? Baba. Hayır.
Bakayım. Bilmiyorum artık, sen mi yaptın onu?
Ne oldu?
Hayır.
Hiçbir şey olmamış ya, iz var.
Ben niye?
Burada bu şekilde arkadaşlar 5 bölme. Önlerine de kendi ayrı ayrı bahçelerini yapacağız. Bu hayvanlar her gün dışarıya çıkabilecekler. Yani normalde hedefimiz bütün kümeslerimizi bu şekilde ayrı ayrı bölmeli yapmak. Yeni çiftlikte inşallah 40 tane bölmede hayvanların her biri özgür bir şekilde dışarı çıkabilecekleri kümesleri inşa edeceğiz. Şimdi diğer çiftliğin yapılmasını soran arkadaşlar var. Şu an petshop falan devam ettiği için dostlar ciddi bir yatırım maliyeti gerektiriyor. O yüzden oranın parasını kazanmadan oraya yapma durumumuz yok. Hani arsa kiralamışsınız diye soranlar var. Arsayı kiralamadık, arsayı satın aldık arkadaşlar.
Tazı onun adı, tazı.
Yani yapılacağına emin olabilirsiniz.
Tevrilir.
Tavuk işini bırakmazsak ki öyle bir niyetimiz yok şu an için. Oraya bu kümesleri yapacağız ki biliyorsunuz işte köpekler geliyor, kangallar falan, büyük bir çoğunluğu oraya için.
Nereye parkı koyacağız?
Orası biraz daha ıssız olduğu için orada bunları kullanacağız. Bu arada atakslar falan da bize burada <laughs> yardım ediyorlar. Bahçenin her yerinde hayvanlarımız.
Bu etin önü bombok. Niye öyle diyorsun? Ucundan şey yapsana.
Yasir dedesini zorluyor. Bakın kümesimizin durumu bu.
Yasir bir dakika.
Şimdi yutonglarımız yetecek mi diye şüpheye düştüm. Bakalım şurada ne kadar daha yutongumuz var. Ha, bayağı varmış. Yumak. Gel oğlum. Gel. Bakın arkadaşlar burada yine yutonglarımız var. Yeter yeter, bunlar yeter. Bunun altında dediğim gibi arkadaşlar gaz beton yapıştırıcı. Bakın bunun kendi özel yapıştırıcısı var. Şöyle gaz beton yapıştırıcı, tutkalı diye de geçer. Bununla yani kırmaya kalktığınız zaman gaz beton yapıştırıcısından değil kendi ortasından kırılıyor. Yapıştırıcısı o kadar sağlam. Yani gayet rahat işi çözebilirsiniz. Yasir, paşayla aran nasıl?
Hadi.
Oğlum oralara niye sürüyorsun? Onu temizle şimdi oradan böyle malanın ucuyla. Ha, spatulanın ucuyla. Evet. Evet dostlar, paşayı da bağlamaya devam ediyoruz. Dün salındığında da ne yedi bu? Yumurtaları mı yedi Yasir?
Evet.
Yumurtaları götürdü. Durumlar öyle.
Galiba yine video benimle bitecek.
Video seninle mi bitecek?
Evet.
Gel bitsin. Paşanın yanında bitirelim gel. Yumak kaçtı.
Bak Paşa da <laughs> Paşa da hazırlandı. Yasir bir pati ver der misin Paşa'ya? Pati veriyor mu?
Pati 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 pati
Bak veriyor veriyor. Yaklaş biraz, zinciri yetmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Paşa bayağı öğrendi.
pati pati.
Aa, yumak da geldi. <laughs> Evet Yasir, tavukların, köpeklerin, içeride balıkların. Bakın.
Bu ikisi kavga ediyor. Paşa ısırıyor birbirlerini, ısırıyorlar.
İkisi bence oynuyorlar, kavga değil de. Ama köpekler böyle yani öyle ufak ufak ısırarak oynar. Ama canını yakmazlar.
Canlarını yakıyorlar.
Yaktığı zaman biri bağırıyordur zaten. Değil mi? Değil mi? Yumak.
Bağırıyor.
Bakın arkadaşlar, yumak güzel bir kangal yavrusu.
Yumak bağırıyor.
Golden'da biliyorsunuz bize Samsun. Kanatlar Alemi Samsun. Ercan abiden geldi. Evet Yasir, videomuzu bitirelim. <laughs> Senin köpeklerin yine senin üstünde.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuz için görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın dostlar. Allah'a emanet olun.